Gül Yılmaz, okul öncesi öğretmeniyim. yirmi yıldır bu mesleğin içerisindeyim. Çocuklarla keyifli vakit geçirmeyi seven bir eğitimciyim. Karabük'te de onuncu yılım ve Karabük'te olmaktan da, Karabük'teki çocuklara katkı sağlamaktan da çok çok mutluyum. Birçok kurumda çalıştım. Okul öncesinde hizmet vermekten de her zaman mutlu, mutluluk duydum. Kurumsal olan kurumlardı. E, Keyifli süreçler yaşadım. Şimdi bir yazarlık süreci içerisindeyim. Aslında hayalini kurduğum bir süreçti bu. Ee, Çocuklara her sınıfa girdiğimde Palpi ismiyle sesleniyordum. Bugün de bu sürece Ressam Papağan Palpi ile birlikte katıldık. Evet, Palpi çocuklara dostluğu, dostluğun içerisinde geçen arkadaşlığın, bir yuvayı kaybettiğimizde o yuva ortamında nasıl sarılacağımızı anlatan bir kitap. Tabii ki bunun dışarısında bu bir seri olarak gelecek. İşte şu an Palpi'nin ikinci ve üçüncü serisi de hazır. Bu anlamda da çok çok heyecanlıyım ki şöyle anlatayım. Palpi zaten resim yapmayı çok seven bir e, papağan. Burada çocuklarımıza papağan yolunu kaybediyor aslında. Kaybettiği yolda da birçok maceraya katılıyor ve e, ormanda geçen bir maceradan bahsediyor. Ormandaki arkadaşlarıyla birlikte bu serüvende yer aldığı ve bu serüvenin içerisinde hazırladığı sürprizlerden de bahsediyor. Çocukların eğleneceklerini düşünüyorum ben. Hayal dünyalarını geliştireceklerini düşünüyorum. Çizerimle birlikte bu sürece başladığımızda sekiz hafta kadar çalıştık. Ve bu süreçte çizerimden de oldukça destek aldım. Şimdi yeni serisi gelecek ve bu yeni seride de çocuklarımıza daha keyifli, daha anlamlı paylaşımlarda bulunacağımızı düşünüyorum. Evet, kitabım üç altı yaş arası çocuklara hitap ediyor aslında ama tabii ki ilkokul birinci sınıfa geçen öğrencilerimizin de bu anlamda destek alacaklarını düşünüyorum. Ailelerimizde iki üç yaş grubundaki eğer ki öğrencilerimiz varsa, çocuklarımız varsa bu yaş grubunda da kendileri hikayeyi onlarla okuyarak paylaşabilirler.